Arkadaşlar herkese selamlar. Biliyorsunuz arkadaşlar e, Litereum'a katılmıştır. E, bugün arkadaşlar e, Litereum'dan şu anda bir form geldi. Şimdi bu formda ne diyor arkadaşlar, hep beraber inceleyelim. Videoyu biraz acele çekmek zorunda kaldım arkadaşlar. Onun için e, şöyle size göstereyim. Şuradan yapıştırıyoruz arkadaşlar. E, haberi olmayan arkadaşlar için bu videoyu çekiyorum. Zaten haberi olanlar e, şeyden arkadaşlar e, Telegram'dan e, duyuru kanalından muhakkak e, bilgileri olmuştur. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne diyor? Airdrop'una katılanlar lütfen aşağıdaki formu doldurun diyor. Bu bağlantıyı açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Birazdan bu form nasıl dolduruluyor ona da e, hep beraber bakacağız. Bakın ne diyor? Form şu andan itibaren kırk sekiz saat sonra kapanacaktır. Verilen form düzenlenemez. Bu yüzden dikkatli olun diyor arkadaşlar. Airdrop C C tip ile dağıtılacaktır. Yüksek işlem ücretlerinden dolayı diyor. Yani C C tip token e, olması gerekiyor bu da. Şimdi arkadaşlar e, kırk sekiz saat dedi. Bugün en kaçı bakın. E, üçüncü ayın yedisi. Bu adam bu mesajı ne zaman göndermiş? Şimdi e, şöyle gelelim. altı Mart'ta arkadaşlar. Yani altı Mart'ı sayarsak arkadaşlar e, altı ile yedi Mart ne yapıyor? yirmi dört saatten e, kırk sekiz saat içinde e, form kapanıyor arkadaşlar. Onun için elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ediyorum bu şeye, LİTHEREUM airdrop'a katılan arkadaşlara. Şimdi form kısmına geliyoruz arkadaşlar. Şuradan tıkladık. Bakın form e, burada arkadaşlar. E, basit arkadaşlar, çok fazla bir zorluğu yok. E, ben de burada e, sizinle beraber dolduracağım. Yalnız bende bir sıkıntı oldu. Şimdi şöyle geleyim. E, benim bu bot, yani botta şu anda bir bakım var falan diyor. Bilmiyorum. Start'a tıklıyoruz. Bot şu anda bakımda. Yani buradan tek yapmam gereken benim şeydi. Bu bakiye ekran görüntüsünü de istiyorlar. E, diğer bilgileri gönderebilirim ama bilmiyorum, bir katakulle mi yaptılar yoksa gerçekten böyle bir şey mi var? Bakacağız. Yine ben iletişim kurdum. E, söyledim. Onlara dedi ödüllendirileceksiniz falan filan diye bir şeyler, mesaj falan attılar. Şimdi biz yine forma gelelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu gruba, kanala katılmıştık zaten. Ee, bakın Telegram kullanıcı adınızı girin diyor. Başında et olacak şekilde. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuradan Telegram kullanıcı adımızı kopyalıyoruz. Şöyle buraya yapıştırıyoruz. Burada ne diyor? Yine kullanıcı e, Telegram adınızı girin diyor arkadaşlar. Yapıştırıyoruz. Burada ne diyor arkadaşlar? Twitter profil bağlantınızı girin. E, link olarak istiyor arkadaşlar. Burada dikkatini çekeyim. E, biz şuradan ne yapalım? Gelmişken buraya tıklayalım. Twitter'a bağlanalım. Biliyorsunuz Litereum'un e, bu Twitter'daki sayfasını e, airdrop'ta takibi almıştık. Retweet falan atmıştık. Şimdi biz ne yapacağız? Kendi profilimize tıklıyoruz buradan.
Evet, kendi profilini açtık. Üst kısımdan ne yapıyoruz? Şunu alıyoruz arkadaşlar. Kopyalayıp şu kısma yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ne diyor arkadaşlar? Bottaki toplam e, airdrop bakiyesi diyor. E, şimdi bunu buraya rakam olarak yazacağız arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şimdi ben bunun bir hesabını yaptım. Şimdi katılınca kaç LİTHEREUM alıyorduk arkadaşlar? E, iki LİTHEREUM e, direkt alıyorduk. Ben burada ne yapmışız? E, doksan üç tane referans. Şimdi bunu buradan hesaplayalım. Zaten ben e, refer, her bir referansa sıfır nokta sıfır beş LİTHEREUM veriyordu arkadaşlar. sıfır nokta sıfır beş LİTHEREUM ne yapıyoruz? Şuradan çarpı dedik. E, doksan üç tane referans var, eşittir. E, dört nokta altmış beş ne yapıyoruz? Bunun üstüne de e, artı iki yaptığımız zaman eşittir altı nokta altmış beş LİTHEREUM arkadaşlar. E, evet, e, şuraya altı nokta altmış beş yazıyoruz. Şöyle altı nokta altmış beş. Burada ne diyor? Airdrop botunda yaptığınız toplam yönlendirmeler sayı olarak yine bunu arkadaşlar ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Şimdi burada ne istiyor arkadaşlar? E, toplam airdrop bakiyenizin ekran görüntüsü diyor. E, bunu nasıl yapacağım ben? Şimdi buradan e, son referans burada göründüğüne göre ben bunu buradan ne yapacağım? Ekran görüntüsünü e, alıp oraya atacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu kısma tıklıyorum ben. Ekran görüntüsünü aldım. Ee, ne yapıyoruz? Cihazdan dosyayı seçin diyoruz. Ee, masa üstüne gelelim. Şuradan e, Litereum'un ekran fotosu bu şekilde aldım ben. Buraya yüklüyorum. Evet, bu kısımdan arkadaşlar siz de çekersiniz. Yükleye tıklıyoruz. Evet. E, şu, burayı da hallettik arkadaşlar. Ekran görüntüsünü. E, şimdi ne diyor arkadaşlar? T R X adresinizi girin. TronLink Pro, yani TronLink cüzdanı istiyor arkadaşlar. Ne yapalım? Şuradan gelelim. Boş sekmeye. Ardından şuradan TronLink cüzdanımıza tıklayalım. Cüzdanımız açıldı arkadaşlar. TronLink cüzdanı arkadaşlar T R C on, T R C yirmi, T R X adresleri, yani e, bu e, tokenlerin biliyorsunuz bazı tokenler T R C on, bazısı T R C yirmi. E, bunları destekleyen bir cüzdan arkadaşlar. E, şöyle ne yapalım? Şuradan bakın arkadaşlar, kopyalıyoruz adresimizi. Geldik buraya. Ne yapıyoruz? Buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde arkadaşlar siz de formu e, doldurun. E, tabii benim botta bir arıza vardı. Eğer sizinkinde yoksa e, işte bakiyenizin ekran görüntüsünü balansa tıklıyorsunuz arkadaşlar. E, oradan e, çekip e, onu buraya yüklüyorsunuz. E, bunları da gösterdiğimiz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya göndere tıklıyoruz arkadaşlar hep beraber. Yani şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu videoyu eğer ki hani e, ne zaman seyredersiniz bilmiyorum. Yani videoyu gördüğünüz zaman açıklama kısmındaki linke tıklayın arkadaşlar. Eğer ki e, o form linkine tıkladığınızda e, form açıldıysa hemen doldurun. E, eğer ki yani tıkladığınızda e, form kapandıysa zaten açılmaz. E, bakın arkadaşlar şu anda düzeltme de yapılabiliyor. Yani şu anda zaten bir e, ortalama bir yirmi dört saat falan kaldı herhalde. Belki yirmi dört otuz dört saat olabilir. Neredeyse yirmi, yani kırk sekiz saatti, yirmi dört saati doldu diyebiliriz. Yaklaştı yani. Bir önceki videomuzda eğer soru soran, yorum yapan arkadaşlara da e, buradan e, cevap verelim. Evet, bir önceki videomuzda arkadaşlar Swap Coins token'i biliyorsunuz yayınlamıştık. Burada. Evet, Ro Roya Abbasova ne demiş? Sayenizde dün e, on üç Mamon kazandım. Ne vakit hesaba geçer? Bunu da edeceğim. Teşekkür. Ee, Roya kardeşim, bu Mamonları e, biliyorsun orada Telegram kanalı var. Telegram kanalındaki Mamon'un duyuru kanalı var. E, orada duyuru kanalından vakti gelince e, şey yapacaklar, e, duyuracaklar. İşte şu vakitte e, dağıtımları başlanıyor falan diye. Ayrıca yani Mamon'daki videomuzda da e, yani bize verilen bilgiler dahilinde zaten sizlerle paylaşıyoruz. Airdrop işte şu zaman dağıtılacak. Eğer ki yani kesin net bir bilgi verilmediyse e, ne yapacaksınız? E, şeyden e, Telegram, Mamon'un Telegram duyuru kanalından arada bir girip oradan takip edeceksiniz. Yani e, ara ara oradan açıklama yapıyorlar. Şu tarihte borsada işte Mamon token şu tarihte şurada listelenecek, işte falandır filandır. Duruma göre bu şekilde bilgiler e, paylaşıyorlar. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadardı. Yine yeni bir kazanç ve bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.